Evet. Herkes yazdı mı cevaplarını?
Yazdık.
Ömer, Asiye, cümle kur.
Yazdık.
Heh, kelime de olur. Evet, başlıyorum o zaman. Sevgiliniz kahvaltı için mi buluşmak ister, akşam yemeği mi? Evet, Asiye Doruk, sizle başlayalım.
Ben kahvaltı derim.
Ben de öyle yazmıştım. Ben de akşam yemeği.
Asiye sabah kahvaltısından pek hoşlanmaz. Akşam yemeği.
Evet, akşam yemeği çok.
Tamam, benim sevgilim de... Ee...
Ben akşam yemeğini tercih ederim.
Ömer, sabah kahvaltısı sevgilim.
Ben sabahlardan nefret ederim Süsen.
Her sabah kahvaltı yapıyorsun ya.
Bir insan yapıyor ya. Akşam yemeği benim tercihim. Teşekkür ederim.
İlk soru neyse tamam. İlk soruda bir şey olmaz tamam.
Biraz kendine ver.
Neyse, ikinci soruya geçiyorum. Sevgilinizin en sevdiği tatlı.
Benim en sevdiğim tatlı sütlaç.
Net sütlaç. Ben de kazandibi derdim.
Odur ya.
Evet, diğer soru en sevdiğiniz mevsim.
Ben
Düşün, düşün, düşün.
düşündüm. Sakin sakin konuşuyoruz. Yaz insanıyım ben.
Bir düşün sevgilim, düşün. Kış, kış yani.
Ben üşümekten nefret ederim Süsen.
Neyse tamam. Sen ama konsantre ol sevgilim. Bak, konsantre ol. Heyecan yaptı o.
En sevdiğiniz hayvan demişim cevapları.
Sokak köpekleri.
Sokak köpeği. Benim de en sevdiğim hayvan tabii ki penguen.
Düşünmeden penguen.
<clears throat> Evet, diğer soru en sevdiğiniz renk.
Ömer dur ne olur, her deyip kaldırıyorsun olmuyor. Dur düşün.
Biliyorum, sakin. Tık.
Pembe. Ah, oh be. Oh, sevgilim işte biz çok iyi tanıyoruz birbirimizi sevgilim benim ya. Pembe dedim.
Evet.
Pembe. Pembe. Doğru, artı beş.
Benim en sevdiğim renk?
Bana söylediğin, bana söylediğin.
Siyah.
Ömer sen gerçekten...
Kesinlikle yeşil değil.
Tamam, on ikide bir. Hayalinizdeki meslek.
Ee, onu da bilirsin, doktor. Yaşa. Kaybettik baba, yapacak hiçbir şey yok.
Efendim siz tebrik ediyorum. kırk ikide kırk iki yaptınız. Alkışlayalım.
Kardeşim.
Üzülmeyin ya, siz de kırk ikide dört yaparak hiç yoktan iyidir be.
kırk iki soru sormadın hocam, daha az. Neyse.
Ee, kazandığımıza göre ne yapalım, kutlayalım mı?
Bizim patronun bir işi varmış, gelmeyecek. O yüzden dokuz gibi paydos ederiz. Sinemaya mı gitsek acaba?
Gidelim tabii ya. Gidelim tabii be.
Yani şimdi üstüne alınma olacağım da. Bence sorular çok saçmaydı.
Kardeşim benim, sen kesinlikle kişisel algılama. Sorular çok güzeldi, eline koluna sağlık, tamam mı? Biz birbirimizi o kadar iyi tanımıyormuşuz değil mi? Asiye ile Doruk daha fazla tanıyor. Yapacak bir şey yok. Çalışacağız, geliştireceğiz bunları.
Yani bence o da biraz şans.